Hayal postacısı bir gece geç saatte çantasından solgun, titrek bir el feneri buldu. Üzerindeki notta yazıyordu: "Artık ışığım yanmıyor. Hiçbir hayali aydınlatamıyorum." Feneri eline aldı, düğmesine bastı. Ama sadece hafif bir sıcaklık hissedildi. Postacı fısıldadı: "Belki ışığın bir yerde kaybolmadı, sadece unutuldu." Mektubun izi onu karanlık bir ormana götürdü. Ne ay görünüyordu, ne yıldız, ağaçlar sessizdi, çocuklar evlerinde ışık arıyordu. Küçük bir çocuk pencereden dışarı bakıyordu. "Eskiden geceleri ışıkla hikayeler yazardım," dedi. "Ama artık fenerim çalışmıyor." Hayal postacısı hemen çantasını açtı. İçinden parlayan zarflar çıktı. İlk mektupta şöyle yazıyordu: "Bir çocuk ışığıyla gölgeleri dans ettirdi." Postacı bu cümleyi okuduğu anda fenerden küçük bir parıltı çıktı. Çocuk gülümsedi ve feneri salladı. Duvarda gölgeler kıpırdamaya başladı. Diğer çocuklar da fenerlerle geldi. Her biri kendi hayalini anlattı. "Ben fenerimle yıldızlara yol çizmek istiyorum. Ben karanlıkta masal okumak istiyorum." Fenerler bir bir yanmaya başladı. Ormanın içi yıldız gibi ışıklarla doldu. Karanlık artık korkutucu değildi. Merak uyandırıyordu. Hayal postacısı tüm çocuklara mektuplar dağıttı. Işığı kaybeden hayalini hatırlasın. Çünkü her ışık içeriden yanar. Fener gökyüzüne bir ışık çizdi ve postacı mırıldandı: "Hayal eden bir çocuk varsa karanlık asla son söz olmaz."